Hala.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sessiz konuşuyorum biraz. Sessiz konuşmaya çalışıyorum çünkü Ela halen daha uyuyor. Bugün ne yapacağız diye soracak olursanız ne yapacağız biliyor musunuz arkadaş? Bakın ben de burada Rita'nın Lita'nın evet Rita'nın bir fotoğrafı var gördüğünüz gibi. Bunu ben hiçbir şey yapmayacağım. Burada da alakalı bir şey yapmayacağız arkadaşlar yani. Atmam da o fotoğrafı asla ben atmam. Atmam atmam.
Ben hatalı.
Bugün pamuğu geri alacağız. Saçımızı boyayacağız. Ve bir sürü eğlenceli aktivite yapacağız.
Ve bana üst alacağız. Gecelik de alacağız bana, değil mi?
Aynen arkadaşlar. Uyandın mı sen?
Evet. Bana gecelik almaya gidiyoruz.
Gel bir elini yüzünü yıkayalım bir. Ay. Evet arkadaşlar şimdi üstümüzü giyip gideceğiz. Ben şunu giyeceğim.
Ben giyemem zaten. Benim üstüm yok. Bir de bana üst almaya gideceğiz. Gecelik almaya gideceğiz.
Aynen. Şimdi gidelim.
Bir de benim kapşon takabiliriz şu an.
O zaman o zaman mağazada görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şu an mağazaya geldik. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde mağazamıza gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Burada böyle bir sarı bir gecelik var. Nasıl canım?
Ama ben yeşil istiyorum.
Burada yeşili bak.
Onu giydirsene bana, bakayım nasıl olacak. Çok güzel ayaküstü.
Tamam şimdi şunu giy bakalım. Ama bence bu üstlerine seni yine de alak. Şunu alalım.
Evet, yedek olarak alalım.
Ah.
Ben altıma falan içerim gece.
Aynen.
Bir poşet alalım bence en iyisi bu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek hayatta diyorum şu an limon telefona dalanıyor birazcık. Özür dilerim yani.
Poşet alalım çünkü çok şey alacağız.
Aynen. Şimdi şuradan hemen şunu bir alalım. Öncelikle. Şu şapkayı da almak istiyorum ama bu konulmuyor. Şu şapkayı alsak.
Evet, o çok tatlı.
Şunları da almak istiyorum. Bayağı şey almış.
Aa bak, benim tokamın pembesinden de varmış.
Arkadaşlar. <laughs> Senin tokanın pembesinden de alalım. Tek renk pembeli kullanaydık keşke ya. Şimdi şu yeşil elbiseden alacağım.
Evet, ben birinci giyiyorum. Çok mantıklı.
Ee, sen ne zaman büyüyeceksin ki? <laughs> Bayağı var yani büyümeni canım. Şunu da alayım. Yok almayayım ya bunu. Ee, çünkü biraz kötü de. Bakalım başka ne var? Şurada beyaz takım elbiseler var. İşte bunlara gerek yok. Gel canım bir. Şurada bir tac var.
Ay çok yakıştı.
Tek renk mavi olursa kullanırız.
Olacak o da yakında. Ama hiç mavi tişörtümüz yok.
Arkadaşlar ben bunları direkt böyle... Anam.
Ben o pida, bana pida, bana.
O pet değil, pet değil ki. O krompet de değil. Gel. Benim gibi saçı pembe bak. Şöyle şunu alalım arkadaşlar. Hemen buradan e, ayıklayalım. Şöyle bunu koyalım. Ay, koyalım güzel. Koyalım. Yok, koymayalım. Koyalım. Koymayalım. Koymayalım. Evet, çok güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an kopacağımdan eminim.
Vallahi hiç ben taşıyamıyorum.
Burada mayo gibi bir şey var. Mayo galiba hatta.
Bak bunlar yazlık tişörtler. Ha, biz daha kıştayız, yazda değiliz.
Ah! Böyle. Şimdi tamam arkadaşlar, tamamız. Şimdi saçımızı boyatmaya gideceğiz. Gerçi yıkayınca geçiyor. O yüzden biz ama kuaförde yıkamak istiyoruz arkadaşlar. Çünkü daha güzel ve bakımlı oluyor. O zaman kuaförde görüşürüz. Arkadaşlar, arkadaşlar ben Ela'yı taşıyamadım elim dolu olduğu için. O da yoruldu bugün. Şimdi
Aa, koptum. Biraz şurada oturayım. Hatta şurada oturayım. Bir dakika, bir dakika varmış.
tamam canım, sen orada otururken şunları da şuraya bırakıyorum. Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam da para getirmedin.
Ay Allah'ım ya.
Rita'nın satacaklar var mı? Bakalım mı? Bakalım.
Var var.
Onu yaptırsana.
Canım sana şu saçı yapmayı düşünüyorum bir de ben.
Anam yere indim.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Canım sana şu saçı yapmayı düşünüyorum ben. Nerede o?
Aa, orası
Kuşlar uçuyor arkadaşlar.
Hmm, İstemiyorum ben o fişi.
Tamam tamam yapmayacağım yapmayacağım.
İstemiyorum.
Tamam yapmayacağım.
Hayır.
Yapmayacağım. Dur bir dakika. Sen tekrardan bunu yapalım mı?
Hayır.
Evet şimdi arkadaşlar ben böyle bu modelimden memnunum. O yüzden hadi gel yıkatalım hemen canım.
Geliyorum.
Önce sen.
Tamam.
Çok yakıştı.
Evet arkadaşlar.
Çok yakışıklı oldun.
Neredeyse. Evet arkadaşlar, şimdi Ela'nın saçı hazır.
<laughs>
Sen, sen şurada otur tatlım ama makasa dokunma, tamam mı?
Tamam.
Evet, sıra bende arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen beni yapacağız. Evet arkadaşlar, benim saçım da oldu. Oldu. O yüzden şimdi tamamız. Ee, gidelim. Ha bir de ben şunları eve almak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Böyle fondötenli bir şeyler falan var. Bunları eve almak istiyorum. Kafanda daha tatlı oldu ben.
Evet, çok tatlı.
Evet, hadi o zaman eve gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar yolu eve kadar yürüdük. Poşetleri unuttuğumuzu fark ettik.
Evet.
<laughs>
Evet baba, tam yüzünden.
Evet, şunları hemen koyalım. Bir de ben şu tişörtü de şöyle koyayım.
Evet. Ay bu spreyi de elinde tut artık.
Sprey! Sprey! Sprey!
Neyse spreyi artık almayacağım.
Yürü gidiyoruz.
<laughs>
Al sen de şunu bakalım.
Ben bunu alacağım. Vallahi bastım, billahi bastım.
Evet arkadaşlar geldik. Bu arada bu iki günlük vlog olacaktı ki olamayacak.
Evet. Olamayacak ablam yüzünden.
Yine benim yüzümden de ne alakası var?
Bir de sana makyaj masası alabiliriz istersen.
Bunları şimdilik şöyle koyacağız arkadaşlar. Şöyle camı kenara koyacağım. Çok tatlı durdu ben. Bayağı kıyafetim oldu. Cidden çıldıracağım.
Ben hiç kıyafetim yok.
Evet arkadaşlar. Onun hiç kıyafeti yok.
Ana mı benim adım? Ben beni, ben bunu niye kaçırdım bilmiyorum.
Aslında buna gerek yok ya.
Bunu at.
Benim o kadar havalı montum var. Buna ne gerek var?
Neler aldım?
Buna da gerek yok.
Boku forması.
Değil. Buna gerek var bak işte.
Şu an poşettekiler bitti.
Aynen.
Şimdi öbür poşettekileri diziyoruz.
Evet. Bunları da atmayacağım bu arada ben bu poşetleri. Böyle bunu buraya koyacağım. Ay.
Ya uçtu ama.
<laughs> Bir sürü şapkam oldu. Yeah, come on. Böyle bir tacı oldu. Bunu da böyle koyalım. Ana bak ne buldum.
Benim gecelerim çok tatlı.
Batlı mı?
Tatlı. Ya gecelerim çok tatlı.
Sorun yok canım burada. <laughs>
<laughs> Ben sen bu kedinin yuvasını da şuraya koy. Şuraya koy. Şu çantanın olduğu yere koy.
Bir de ben şu şeyi şöyle koymak istiyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada akşam oluyor yavaştan. Onu fark ettik. Ve biz kahvaltı yapmadık.
Evet, karnım sokar.
Öğle yemeği de yemedik.
Evet, karnım sokar.
Şimdi ben şu tacı takacağım. Ne yapayım?
Ben de bu tacı çıkartıp o tatlı tacımı takmak istiyorum.
Ay maşallah. Var mı böyle?
Bu değil öbür. Dondikli.
Tamam. Tamam tatlım. Şöyle hemen ben bunu çanta niyetine kullanmaya karar verdim arkadaşlar.
E zaten senin orada çantan var ki.
Ama okul çantam.
Sen bir de siyah çantan vardı. O nereye gitti?
Arkadaşlar akşam oldu. Biz daha yeni yemek yiyeceğiz.
Evet, bir de benim götüm. <laughs>
Hemen gidelim arkadaşlar. Orada görüşürüz. Arkadaşlar normalde biz burada akşam yemeği yemeyiz bilirsiniz. Ama bugün burada yiyeceğiz. Ditayla şey yok ama bugün burada Ditalar yok. Leo da yok. Hira yok. Ben bugün evet.
Hamburger yiyeceğiz.
<laughs>
Sen söylemeden ben söyledim. Osuruk böceği.
Gel otur bakalım. Buna yani ilgilenen biri olmadı. Belki.
<laughs> Çalabiliriz. Neyse biz oraya parayı bırakalım da biz paramızı bırakalım da.
Al canım. Sen de al. Hadi bakalım.
Ay şimdi içeceklerimizi bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar içeceklerimiz geliyor gördüğünüz gibi.
Hmm.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Al canım sen biberonu. Ay içti bile çocuk, al. İç iç. İç iç, uyudu bak.
Hırsız çocuğuma.
Uyuyacak çocuk. Al sen tut şunu, iç iç. Siz de alın buyurun. Teşekkür ederim. Tamam siz gidebilirsiniz. Tamam.
Ne sipariş etti?
Hemen şunu içeyim. Ay bu ne be? Ee, bu ne ya? İğrenç. İyi. Ma. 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 Arkadaşlar şu an gördüğüm kadarıyla Ela'nın çok uykusu gelmiş. Eve gideceğiz. Arkadaşlar, arkadaşlar şu an eve geldik. Ela uyuyor. Zile neden orada kaldı ya? Her neyse. Şimdi ben hemen Ela'yı yatıracağım. Şu geceliğini giydirip. Al bakalım. Diyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben de geceliğimi giyip hemen yatacağım. Çünkü arkadaşlar çok geç oldu saat. Çok geç oldu. Hemen şöyle gecelik giyek.
Limon.
Lan çocuk uykusunda limon diyor.
Limon.
Hayda. Her neyse.
Limon.
Yatak arkadaşlar. Hadi size de iyi geceler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve abone ol butonunun hemen yanındaki çanı aktif etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.